Geçirdiği mide küçültme ameliyatı sonrası, hasta olan ve kırk yedi kiloya düşen Seren Serengil, önceki gün Nişantaşı'nda sevgilisi Mustafa Rahman Tohma ve arkadaşı Arto ile görüntülendi. Serengil, sağlığına kavuştuğunu açıkladı. Serengil, sevgilinizle evlenecek misiniz sorusuna, bakın ne cevap verdi. Haberin detaylarına geçmeden önce, bir saniye ayırıp videoyu beğenip kanala abone olursanız, bizlere destek vermiş olursunuz. Snop Magazin'e konuşan Serengil, ölümden döndüm, zor günler geçirdim. Bugün tartıldım, bir buçuk kilo almışım. Bu benim için çok güzel bir adım. Sokaklarda yürüyor olmam bile mucize. Şimdi hatta kebap yedik dedi. Doktorlarından olumlu dönüşler aldığını söyleyen Seren Serengil, artık fenalaşıp bayılmıyorum. Kaç kilo olduğumun da önemi yok. Sağlığıma kavuşayım, gerisi teferruat. En azından elli beş kiloyu görsem çok mutlu olacağım. Hep güzel görünmek için bu çabalara giriyoruz ve sonuçlarına katlanıyoruz, ifadelerini kullandı. Seren Serengil'e yöneltilen, Mustafa Rahman Tohma ile evlenmeyi düşünüyor musunuz sorusu sonrası araya giren Arto, ben bir tek taş yüzük alırsam bu evlilik olur. Seren'in zenginlikle veya lüks hediyeyle derdi yok. Ben Gülben Ergen gibiyim, zengin seviyorum, diyerek güldürdü. Serengil ise, Mustafa çok istiyor ama, şimdilik biz böyle iyiyiz cevabını verdi.